O saatlerde evdeydim. Bir anda deprem olmaya başladı.
Ana haberleri sunmak için üst kata çıkacağım. Bir gürültü, kıyamet koptu.
Yeryüzü bir halı gibiydi.
Radyodan merkez üssü Düzce sözünü duydum. Arabayı hemen geri çevirdik.
Ürkütücü bir sesle birlikte geldi. Birçok yerde yıkım vardı.
Binaların yıkıldığını görünce kendimi yere attım. Korkunç bir şeydi. O insanların bağırmaları aklıma geldikçe kanım çekiliyor.
El dibek taşı gibi depremde o şekilde dört açı dönmüşüz. 2 metre 80 santim de çöktük.
Tam bir felaket. Annenin evladını bile evinden kaçarken almayı unuttuğu tam bir korku dünyası.
Kamuoyuna acilen yardım getirilmesi konusunda mesaj vermeyi düşündük.
Bu gazeteciliğin vermiş olduğu bir refleks.
Benim görevim bu. Kameranı al, çekim yapmaya başla.
Bir an önce haber yapma isteği geliyor.
Sinyal yakaladığım ilk yerden önce ana haber bültenine bağlandım ve ne varsa gönderin. Düzce tamamen yıkıldı. Sizin yardımınızı bekliyor.
Koştum arabaya kamerayı almaya.
Arabamızın üstüne banka binasının yıkıldığını gördük.
Ama ite kaka kapıyı açtım, kamerayı aldım, anında başladım çekim yapmaya.
Arabanın ışığına doğru koşan toz yığınından çıkmış insanlar vardı. Ve bembeyaz suratlarıyla başka bir yakınının kurtarılması için yardım istemesi unutulmaz bir sahneydi.
Evlerin başında herkes enkazda birilerini çıkarmaya çalışıyor.
Anlatılması çok güç. Bir iki saat önce haberini yaptığım caddede eser kalmamıştı.
Binaların altından sesler duyuyorduk ve hiçbir şey yapamıyorduk.
Sevdiklerimizin her biri ayrı bir yerde. Enkazların altındaydılar. Kızım aklıma geldi. Kameranın ışığını tutuyorum. Yatmış vatandaş ya balkondan atladı. Kameranın ışığını görünce baba diye sesini duydum. Dünyalar benim oldu ama çocuğunun sesini duyamayanlar o kadar çoktu ki.
Onları sağ salim göreseye kadar benim için hayat durdu diyebilirim.
Çıkıyorsun habercisin, Hasan abi şundan haber var mı? O da mı gitti diyorsunuz.
Çatıdan bakıldığında görüntülerin yaklaşık %40'ı yerle birdi.
Tesadüf de o gün benim cebimde fotoğraf makinem vardı. Onu çıkarttım hemen ben. Flaşla çekmeye başladım.
36 kareye neler yaşandığını sığdırmamız gerekiyordu. Siyah odalarımız yoktu. Hepsi yıkılmıştı.
26 yıl öncesinden bahsediyoruz. İnternet yok. Bugünkü gibi bir afet koordinasyon yok.
Haberlerin çoğunu da elle yazıp da zarfa koyuyorduk filmle beraber, öyle gönderdik İstanbul'a.
Gazeteciliğe başlama kararı afetle beraber insanlara nasıl yardımcı olabilirizle başladı. Hem kamerayı bırakıp enkaz altındaki insanları çıkarma çabası, hem buradaki durumun ne kadar büyük olduğunu insanlara duyurma çabası.
Gün ışıyınca var ya bir gördük ki yani Düzce yerle bir olmuş.
Depremin akabinde Düzce'ye birçok canlı yayın aracı geldi. Tüm dünyaya oradan haber servisi yapıldı. Düzce'nin ne durumda olduğu gözler önüne serildiği için birçok kurum daha çabuk Düzce'ye ulaştı.
Ambulans sıcağı atılıyordu.
Ekmek atılıyordu. Statta insanlar helikopterin gelmesini bekliyordu. Ekmek atılsın ve biz ekmek alalım diye.
Depremin gerçekten çok büyük bir boyutta olduğunu, o ekmek arabalarının geldiğini görünce hissettik.
İlk depremde sarsıldık. İkinci depremde enkazların altında kaldı bu şehir.
Gün ağardıktan sonra depremin boyutu ortaya çıkmış oldu daha çok.
Kamera omuzumda çekiyorum, bir baktım kamyonetlerle geliyor. Cenazeler. O gün orada çok ağladım.
Biraz acı olacak ama bu cenazeyi bulduğumuzda sevinmiştik.
Bir anneyi hatırlıyorum. Yıkılmış bir binanın önünde eşi, çocukları çıkartılmış. Karnın aç mı diye soruyorlardı. O da hiçbir şey hatırlamıyorum. Açlığımı hatırlamıyorum. Dünyayı hatırlamıyorum. Bana çocuklarımı getirin dedi. O güne döndüm, özür dilerim.
Kültür Mahallesi'nde bir mucize olmuştu.
105 saat sonra çıkartılan teyzemizin babasının kendisine su getirdiğini, yiyecek getirdiğini anlatması.
Daha sonra yetkililerle yaptığımız görüşmede orada herhangi bir ikinci canlının olmadığını söylediler.
Fotoğraftaki vatandaş enkazdan çıkan hayat diye bütün uluslararası basında yer aldı.
Bir bölgede gençlerin çok öldüğüne üzülen Kaynaşlı'nın 20-25 tane genci o lokaldeymiş. O amca da bu duruma şahitlik etmiş. Fotoğrafın tüm hikayesi bu. Amcam kendine ağlamıyor. Ekmeği aldığın için sevindiğine de ağlamıyor. Orada gençlerin ölmüş olması, orada gözyaşı döktüğü durum buydu yani.
Biz iyiyiz. Gençlik merkezinin arkasında çadırdayız. Özellikle hani evlerde kalan öğrenciler bunları çok kullandılar.
Rabbim bir daha yaşatmasın.
Ya Düzce il olmayı hayal ederken yıkılmış bir şehir oldu. Küllerinden yeniden doğdu Düzce.
Düzce imar konusunda çok iyi durumda.
Binaların %80'i yeni deprem yönetmeliğine göre yapıldığı için
Düzce'de yapı stoğu artık kendini yeniledi.
Güvenilir haldeyiz şu anda Düzce'de. Öyle çok büyük yıkımların olacağını düşünmüyorum artık bundan sonra.
O günleri Allah bir daha yaşatmasın.
Tamam, tamam. Tamam, orada hiç bağırma. Sakin ol, dur. Ha burada bir tane taşı. İşte gördüğün gibi böyle. Birden çöktü yere. Birden çöktü.
Buraya geliyor mu sesi? Geliyor mu bana? Abi bu çarpınca ayağı boşa çıkıyor. Belki var mı ha? Yukarı çekeyim.
Evet. Varmış ya. Bizim komşu da aldılar, çıkardı hastaneye götürdü. Birkaç kişi çıktı.
Ha, içeride var mı?
Var. İçeri çekildi.
Haydar abla. Haydar abla şimdi durdu kardeşim.
Yok arkadaşlar, bana bir tane.
Hakkı. Hakkı.